Herkese selam, ben Ata, ailenizin favori M C'si. Bugün Dragon's Dogma iki oynayacağız. yirmi iki Mart'ta bu oyun çıkış yapıyor. Şu an pre-purchase'ında, karakter yaratma ekranında biri öncesinden bir incelemek istedim bu oyunu. Güzel bir oyun çünkü kendisinin birinci oyunu güzeldi. Ee, bakalım buradan Artisan kontrol edeceğimiz karakter. Bu da bizim ana yancımız olacakmış. Bir Artisan'dan bir bakalım karakter yaratma ekranına. Create new diyelim. Bir karakter yaratma ekranında bir inceleyelim bakalım. Nasıl bir oyun olacak. Tamam, race dışında şeyleri değiştirebilirsin diyor. Bakalım. Fury olalım mı? <laughs> Bir Fury bir şey seçelim. Yani birden fazla da var bu arada. Dur bakayım. Tamam, şöyle kaslı Fury. Yakışıklı bir aslan. Şöyle. Zenci aslan. Okey. Karakter yaratma şeyi bayağı detaylı. Kürkü var bir ton. Body kısmından yani her şeyi muscle strength'ine kadar yani seçebiliyorsun. Kafa kısmı da yani bayağı bayağı detaylı ha oyun. Bu oyun güzel bir oyun olacak ha. Ben size söyleyeyim. Yani bakın çok şey var. Bu kadar detaylı yapılan oyunlar genelde güzel oluyor. Yani her şeyine kadar seçebiliyorsun. Burada kafa kısmı var. Saçlar, make-up'lar, dişlerine kadar yani dişini bile şey yapabiliyorsun. Buradan bak, bak kaç diş eksil, dişini falan eksiltebiliyor. Çok komik. Baksana böyle dişsiz bile yapabiliyorsun yani karaktere. Öf ne sak. <clears throat> Tamam. Ee, başka bakalım. Oo, right arm scar, left arm scar, body scarlar, left leg tattoo'lar, tattoo'ların horizontal pozisyonları, vertikal pozisyonlarına kadar adamlar e, yapmış. Yani bu oyun torrentte kaçmaz. <laughs> Bu oyun size pahalı mı geldi? Tek sebebi <laughs> neyse, biliyorsunuz tek sebebini. Ee, to- bu oyun yani ben single player oyunlara asla para vermiyorum artık. Döndük iki bin beş yıllarına geri döndük. C D ile G T A Türk City yaptığımız şeylere. Online olmayan hiçbir oyuna ben para vermiyorum. Çünkü e, çok pahalı. E, yapacak bir şey yok. Paramızı kendi şeyimize harcamak zorundayız. Oyuna para harcayamıyoruz artık. Öyle bir dünya kalmadı. O yüzden bu oyun torrentlenir yani. Bakıyorsanız bir torrent çakın bu oyuna. Ee, dur bakalım. Close and save diyelim.
Final. Peki bizi oyuna sokacak mı? Dur, bunlar neymiş? Detailed Customization. Tamam işte finalize okey. Vocation. Ha, ırklara bakacağız. Şey, klaslara bakacağız şimdi. Archer, Mage, Thief. Sonradan değiştirebiliyormuşuz bunu. Dızcı olalım. Ses seçebiliyoruz. Ses de boş ver. Finalize diyelim. Name, Moniker, Abby. He, ismimizi kendimiz de koyabiliyoruz. Tamam, güzel. Ee, confirm. Tamam. Okey. Karakter yaratma ekranı e, bu kadardı. Valla bu oyunun birincisi güzeldi zaten. E, çok fazla yani yurt dışında biliniyor ama bizde bilinirliği o kadar fazla değil. Ama incelemede zaten Capcom zaten hafızam beni yanıltmıyorsa Monster Hunter World de bu adamlarındı. Ee, yani detaylı bir oyun, güzel bir oyun yapmak istediği zaman Capcom yapıyor. Bence bu oyun kaçmaz. E, torrent'e düştüğü an torrent'e çakın. Karakter yaratma ekranında dövmenin sol alt baldırının neresinde olup neyin ne yapacağına kadar detaylı bir karakter yaratma ekranı e, mevcut. Klasını falan seçiyorsun, şey yapıyorsun. Ben valla sabırsızlıkla bekliyorum. Ben çok single player oynayan bir adam değilim biliyorsunuz. M M O falan inceliyorum genellikle. Ama e, bu oyunu bekliyorum yani. Bu oyun bence güzel bir oyun olacak. Yani inşallah olur. Daha çıkmadan bir şey demek istemiyorum. Şimdiden hatta oyunu şey indirebiliyor musunuz? Hani indirmesini yapıp çıktığı gün oynayabilirsiniz Dragon's Dogma'yı. Ee, henüz şu an sadece karakter yaratma ekranına erişebiliyoruz oyunun. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Bence bu oyunu kaçırmayın yani düştüğü an. Umarım çabuk düşer. İlk günden düşer.
At last!
Ee, bu ne?
The bell has tolled on the age of the console.
Tam kapanış konuşmasını yaparken bir sinematik giresi geldi. İzleyelim bakalım.
The return of the sovereign.
Easter egg gibi bir şey girdi. Oyunun şey trailer'ı sanırsam bu. Evet evet bu galiba YouTube'daki trailer'ının aynısı oyun içinde izletiyor şu an bize.
Welcome, Arisen. We pawns have long awaited your arrival.
Yani combat sistemi de gördüğünüz gibi güzel duruyor.
Learn all you can of this large institute.
Karakterler götüne çubuk sokulmuş gibi koşmuyorlar. Animasyonlar falan e, güzel duruyor yani. Tabi biraz fantazi dünyası olduğu için yani fantastik öğeleri aşırı fazla var zaten.
Will be spared the horrors of the fell dragon.
O kadar şey beklemeyelim gerçekçilik.
From this moment forth, Thou art arisen.
Hani Skyrim altıyı beklerken Starfield'ın da yaprak gibi bir oyun olduğunu varsayarsak Bethesda'dan umudunuzu
Ah, gentle. Here's my chance.
If you're discovered, yours won't be the only thing that molds.
kesme vaktimiz bence gelmişken bu oyun onun açlığını doldurabilir ee, gibi duruyor.
What is your purpose here?
When 'twas all but certain that her son would take his father's place,
Bilmiyorum sizin fikirleriniz neler bu konuda. Ee, bence
word reached the castle that the Arisen had been found.
yani Baldur's Gate gibi böyle yılın oyunu olarak damga vuracak gibi duruyor.
Pitiable Arisen.
Şu şeylere falan, animasyonlar falan hoş bayağı. Ee, güzel duruyor. Bence Witcher üç gibi bayağı bir sene kendinden söz ettirecek gibi duruyor bu oyun. Banko yani. Şu şeyler falan çok güzel gerçekten.
Show me the path thou wouldst
Grafikler, şeyler, e, animasyonlar falan hoş duruyor. Bence Capcom yapmış yani. Ee, böyle. Tam kapanış konuşmasını yaparken şeyin gelmesi de e, bu sinematiğin gelmesi de iyi oldu bence.
If you intend to do what I could not, fell the dragon.
Tekrardan bir sinematiğini izlemiş olalım. Ve bu sanırsam in-game sinematik.
I would gladly pass all the wisdom I possess into your
Çünkü normal sinematikler daha böyle şey olur. Daha böyle C G I efektleri şeyleri böyle bol cafcaflı olur yani. E, bu o kadar değil. Demek ki in-game görüntüler bunlar diye düşünüyorum. E, in-game görüntüleri böyleyse on numara beş yıldız. Kim ne diyebilir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.